Hey selam ben fivelvo, yani kısa fivel. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün tabii ki de Akinator oynayacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar Akinator'u bir ara oynamıştık. Yine oynama kararı aldım. Neden diyeceksiniz? Çünkü canım istiyor ama. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Zaten öylesine oynuyordum. Fazla da boş yapmayın, hadi sik. Karakterin bir kadın mı? İlk önce biz hangi karakteri seçeceğiz? Tabii ki de kendimizi seçeceğiz. Biz YouTuber'ız.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu ne diyeceksiniz? Canım istiyor takıyorum. Kolye falan herhalde işte, boş verin. Karakterim bir kadın mı? Ben kadın mıyım?
Ben travestiyim.
Ben kadın değilim. Hayır tabii ki de. Karakterin Türk mü? Tabii ki de Türk.
Yaşasın ırkımız Çin'e.
Karakterin YouTube'dan mı? Tabii ki oğlum. Karakterin ünlü şarkısı var mı? Var. Ezici Babeten.
Kuzi kuzi diyatan.
Karakterin diş teli kullanıyor mu? Hayır. Oyun videosu çekiyorum. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı kardeşim? Ne sakalım var? Yok, ne sakalım var ne bıyığım var. Yok. 15 yaşından büyüğüm kardeşim. Karakterim Minecraft'ta mı? Değil. Ben her türlü oyunu çekerim. Karakterim bir PUBG oyuncusu değil. Roblox'la bir
Bana para ver.
Roblox'la bir bağlantısı yok. Karakterin futbolla alakası var mı? Var tabii ki de ya. Karakterin Beşiktaşlı mı? Hayır arkadaşlar, ben Galatasaraylıyım. Fenerbahçeli de değilim kardeşim. Eroni değilim. Tabii ki de küfür ederim. Karakterin Greeny videoları çeker mi? Tabii ki de çekerim. Karakterin ailesiyle mi yaşıyor? Tabii ki de. Karakterin korku videosu çeker mi? Çekerim tabii ki de. Kimmiş? Emirhan Kuruoğlu. Zaten bizi bilse şaşarım ama. Hayır diyoruz. Devam edelim kardeşim. Karakterim 1995 doğumlu mu? 1. Ben 2006'lıyım. 2. 1995 doğumlu değilim. Ananı beni tanımıyor. Beni tanımıyor diyelim. Yani beni tanımıyor diyelim çünkü bize oradan vurmasın. Yok sensin falan demesin yani. Karakterin bir Twitch yayıncısı değil. Oğlum ben lan ne olmuş böyle ya? Bu ne abi? Karakterin erkek çocuğu var mı? Yok tabii ki de kardeşim. Karakterin saçları turuncu mu? Ben gay değilim. Ahmetcan Dündar ne alaka kardeşim ya? Au, saçım çok iyi man.
Sen ne anlatıyorsun be?
Galatasaraylıyım tabii ki de. Karakterin gerçek adıyla mı tanınıyor? Hayır. Ünlü bir futbolcunun hayranı mı? Hayır. Ronaldo hayranıyım da bunu internete sunmuyorum. Karakterin videolarına nah çekerek mi başlar? Bakir kertenkeleden girecek. O yüzden hayır. 18 yaşından büyük değilim. Ama herhalde diyeceğim. Baldibek'le bir bağlantım yok. Brawl Stars'la ilgili bir bağlantım yok. Küçük kız kardeşimle bir bağlantım yok. Ünlü olmasıyla futbol yok. Karakterin öğrenci rolünde oynamıyor. Karakterin Kayseri'yle ilgili bir yok kardeşim, yok yok yok. Bu bizi bulmayacak abi. Karakterin 1 milyondan fazla abonesi var mı? Ben ilk önce böyle bir sallayayım edeyim, ondan sonra hallederiz bir şekilde.
A few moments later.
Aha bildi galiba. Kimi bildi? Can Demir'i bildi. Şimdi bir şey demek istiyorum.
Ay şunları da bir sallayayım. Ben bir Ahmetcan Dündar değilim. Ben Fivelvo'yum. 2. Beni bulamadın senin ananı Devam etmiyorum kardeşim. Bakalım burada ben var mıyım? İbrahim Tilaver ne alaka? Lan bu Mert Sarı kim? <laughs> Mahmut Erimez kim lan? Lan ben burada yokum. Listede yok kardeşim. Yazmıyorum. Siktir. Bu sefer kimi bilelim? Polat Alemdar'ı bilelim abi. Karakterin kız mı? Polat Alemdar kız değil.
Git söyle onlara emanetleri getirsinler. Savaş başlasın ama.
Polat Alemdar diyorum, adam nereden geliyor ya? Hayır, YouTuber değil. 30 yaşından tabii ki de büyük. Daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Evet oynadı. Karakterin ölmedi. Karakterin oynadığı dizi sona mı erdi? Aynen öyle. Karakterin silahıyla mı savaşır? Aynen öyle. Karakterin sarı saçlı değil. Kurtlar Vadisi'nde oynadı. Kısmi olarak kel değil. Karakterim evlendi. Evet. Kurtlar Vadisi dizisinde oynadı kardeşim. Gözleri mavi değil. Karakterin bir lider. Karakterin kötü biri mi? Hayır. Hayır kardeşim, hayır. Kim bu? Kim? Polat Alemdar.
Dayı ne diyorsun am?
Tekrar oynayacağım abi. Bu sefer kimi seçelim? Kimi seçelim? Kıvanç Tatlıtuğ. Karakterim kız değil tabii ki de. Karakterim evet bir diziden. Oynadığı dizi sona erdi. Aynen öyle. Silahıyla mı savaşır? Hayır. Oynadığı dizide bir çocuğu var mı? Bilmiyorum kardeşim. Karakterin öldü mü? Hayır ölmedi. Karakterin bir program sunuyor mu? Hayır sunmuyor. 40 yaşından büyük herhalde ya. Yok bilmiyorum. Bilmiyorum diyeceğim amına. Vardır herhalde. Herhalde vardır. Erkek çocuğu var mı? Yok. Lan bilmiyorum bilmiyorum ya. Erkek çocuğu var mı yok mu bilmiyorum işte. Albümü var mı? Hayır yok. Kıvanç Tatlıtuğ'un hiç şeyi yok. Karakterim evet kaslı. Kıvanç Tatlıtuğ'un vücudu var. Survivor'dan değil. Boyu uzun. Ünlü bir sevgilisi var mı? Yok. Komedide oynamış mıydı? Yok. Karakterim Türkiye'den. Evet aynen. Ah evet. Hayır herhalde oynadı yoksa. Kıvanç Tatlıtuğ. Şok şok. Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun? Buraya kadar izliyorsan abone ol yoksa ama. Ulan telefon tost makinesi oldu arkadaş. Bu nedir ya? Bu ne ya? Ben de TikTok'taki ergenler gibi ikide bir saçıma dokunup duruyorum ya. Bu sefer biraz YouTuber'lardan gideceğim. Hatta bir Twitch yayıncısından gideceğim. O da Eray olacak. Yani Eray abi Sivas Kangalı. Buna da oradan selamlar. İnşallah beni izliyordur ya Rabbi. Şok şok şok. Aynen öyle erkek. Bir dizide oynadı mı? Hayır oynamadı. Karakterim yabancı değil kardeşim. Karakterim bir YouTuber mı? Evet YouTuber. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Yok. Karakterin sakalı veya bıyığı var mı? Var. Oyun videosu çekiyor. Karakterin çok küfür eder mi? Herhalde. Karakterin gözlüklü mü? Aynen öyle. Karakterin Fenerbahçeli mi? Evet. Herhalde. Futbolla alakası tabii ki de var lan. Kahramanmaraşlı mı? Bilmiyorum. İsmi uzun mu? Yok. İsmi uzun değil. Lakabı Şöbiyet mi? Hayır.
Kangal. Aa bak vallahi buradan girdi. Billahi buradan girdi. Eray abi sana da buradan selamlar. Orta çift kaşar az. Karakterim Kangal. Kimmiş? Kimmiş? Eray Can Özkenar. Rhythms. But. Evet arkadaşlar, sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Aha, ikinci sırada Nisa varmış lan. Oğlum alttaki karpuz ne alaka amına? Neyse arkadaşlar, sizlere bir şey söylemek istiyorum. İlk öncelikle geçen sabah ben manavdan karpuz alacaktım. Karpuz ne alaka dedim. İşte o alaka. Karpuz alacaktım. Baktım aldım abi. Adam dedi ki karpuzlarımızda beyaz falan çıkmaz bilmem ne bilmem ne. Ben de tamam falan dedim. Adama güvendim de kardeş bu dönemde değil anamıza, bacımıza, babamıza, sevgilimize değil karpuzculara bile güvenmeyeceksin. Bir baktım karpuz ne oldu abi? Beyaz çıktı. Ben de gitmedim ayıp olmasın diye. Ama mahallede dedikodusunu çıkardım. Çıkardım değil, çıkarttım. Yaşlı bir nineye söyledim. Bizim dedikoducunun 10 numara hasıdır. Ona söyledim. Bir daha ondan karpuz marpuz kimse almayacak. Şimdi siktirsin gitsin.
Ne alaka?
Neyse arkadaşlar, çok boş laf yaptık. Neyse. Mertcan Bahar'ı soracağım abi. Mertcan Bahar benim en sevdiğim kaliteli YouTuber'lardan bir tanesidir. Hayır kardeşim, bir dizide. Aa, Mertcan Bahar oynadı bu. Mertcan Bahar oynadı. Karakterin kız mı? Hayır değil tabii ki de. Oynadığı dizide bir çocuğu var mı? Yok. Karakterin silah kullanmakta mı? Hayır kullanmıyor. Öpüşme sahnesi yok tabii ki de oğlum, deli misin? Aynen öyle, 18 yaşından büyüktür. Karakterin bir YouTuber'dır. Ünlü bir şarkısı var mı? Hayır yok. Çocuğu var mı? Yok. Karakterim kilolu maalesef. Evlendi. Saçını hiç boyattı mı? Aynen öyle boyattı. Komik montaj yapar mı? Yapar. Yengeç burcu mu? Bilmiyorum. Kimmiş? Mertcan Bahar. Evet arkadaşlar, bugün bilmem ne yapacağız. Bu sefer arkadaşlar Oral Gaming yapacağım. Oral Gaming'i zaten bilenleriniz vardır aramızda. Oral Gaming'i tahmin etmesini isteyeceğim. Bakalım tahmin edebilecek mi? Aynen öyle. Karakterin bir YouTuber. Karakterin bir erkektir. Diş teli kullanıyor mu? Hayır. Ünlü bir şarkısı da yok. Oyun videosu çekiyor. Aynen öyle. Karakterim çok küfür değil, bayağı küfür eder. Karakterin YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var mı? Maalesef yok. Baldi Bek ile bir alakası var mı? Yok. Karakterin futbolla alakası var mı? Yok. Karakterin sakalı var, bıyığı var mı? Yok. Karakterim animasyon yapar mı? Yok.
O sen olsan bari. O sen olsan.
Expol. Expol kim ama? Bakalım buralarda var mı? Yok abi. Ha, onayla da gitsin ya. Bu sefer yapacağımız karakter yine bir YouTuber arkadaşlar ve bu sefer kim olacak? Tabii ki de The Cihan olacak. Hemen bakalım, sorularımızı soralım, tahmin edebilecek mi? Karakterin bir kız değil. Karakterin insan mı? Tabii de insan abi. Yabancı da değil. Karakterin bir YouTuber mı? Aynen öyle, YouTuber. Karakterin beni tanımıyor. Karakterim ölmedi. Allah korusun. Karakterin şarkıcı değil. Galatasaray'da oynamadı. Hayır, bir dizide veya filmde oynamadı. Karakterim futbolcu da değil. Karakterin çocuğu var mı? Yok. 18 yaşından büyük mü? Evet. Karakterim şişman değil. Hiçbir televizyona çıktı mı? Değil.
Oyun videosu çekiyor, aynen öyle. Hayır, bir Twitch yayıncısı değil. Sakal bıyığı var mı? Maskesinden dolayı var. Çok küfür eder. Hayır. Nar çekerek başlamaz. YouTube'da 1 milyondan fazla abonesi var. Ünlü bir şarkısı yok. Kimi biliyor? Yarrak Kaiser. Heh, karakterin maske mi takıyor? Karakterime hacker mı? Aynen öyle. Şekilli, he he aynen. Aynen CSGO'da oynuyor. Aynen depremde de zarar gördü. Kimmiş? The Cihan. Oğlum o kadar şey sorduktan sonra Kaiser'in ne alakası var? Ben hiç anlamadım. Neyse. Abi reklamda reklam, reklamda reklam. Anasını bir futbolcu söyleyelim abi. Ronaldo. Karakterim erkek. Karakterim ünlü bir şarkısı yok. Bilgisayar koltuğunda oturmuyor. Karakterim YouTuber değil. 30 yaşından büyük. Karakterim Türk değil. Futbol ile bir alakası var. Aynen öyle. Portekizli. Hayır. Hayır. Aa evet. Ronaldo bir YouTuber. Ünlü bir YouTuber hatta. Cristiano Ronaldo. Sü. Karakterin ünlü olmasının futbol ile bir alakası var mı? Tabii ki de var. Messi yapacağız sonuçta. Karakterim Türk değil. Karakterim Portekizli değil. Galatasaray'la bir ilgisi olmadı. Şu an bir takımda o evet oynamaktadır. Barcelona aynen öyle. Arjantinli. Hollywood yıldızı kardeşim. Konya, yo Hollywood ne alaka? Onu bırak. Konya ne alaka? Ballon d'Or kazandı ve Lionel Messi. Abi adamın fotoğrafı da iyi yani, yalan yok, ben bir şey diyemem. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş olalım. Bu kadar tahmin etmece yeter. Başka tahmin etmemi istediğiniz YouTuber'lar olsun, Twitch'çiler olsun, futbolcular olsun, film yıldızları, pop yıldızları fark etmez. Kim olursa olsun söyleyebilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bye bye. Pew.